Aşağıda bir öğrencinin farklı büyüklüklerde strafordan yapılmış ve üzerine rakamlar yazılmış küreleri kullanarak oluşturduğu üç gezegene ait modeller verilmiştir. Buna göre öğrencinin bu çalışmasıyla ilgili değerlendirmelerden hangileri söylenebilir? Birinci öncülde karasal gezegenleri modellemiş ise iki numaralı küre Güneş'e diğerlerinden daha yakın gezegeni temsil eder. Evet, karasal gezegenlerin arasında en küçük olan Merkür'dür ve Güneş'e daha yakındır. Doğrudur. İkinci öncülde dış gezegenleri modellemiş ise bir numaralı gezegenin temsil ettiği gezegenin diğerlerine göre daha fazla uydusu vardır. Evet, bir numaralı gezegen dış gezegenler arasında Jüpiter olabilir ve daha fazladır gezegen sayısı, doğru, uydu sayısı doğrudur. Üçüncü öncülde bir ve iki numaralı küreler iç gezegenlerden ikisini temsil ediyorsa üç numaralı gezegen de kesinlikle bir iç gezegeni temsil eder. Büyüklüklerine göre baktığımızda bir iki iç gezegense üç de iç gezegen olur. Doğru cevabımız bir, iki, üç olan D seçeneğidir. Aşağıdaki gezegen çiftlerinden hangilerinin hem uydusu hem de halkası vardır? Halkası olanlar dış gezegenlerdir. O yüzden dünya seçeneği olduğu için dünya A seçeneğini eliyoruz. Mars yine olamaz. E, dünya olamaz. Geriye Neptün ve Uranüs kalıyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Halkalı ve uydulu olanlar dış gezegenlerdir. Aşağıda ayın aynı gün içinde görüntüsünde meydana gelen değişim ile ilgili fotoğraf verilmiştir. Buna göre bu olay ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dünyanın her yerinden gözlenebilen bir doğa olayıdır. Tutulmalar dünyanın her yerinden gözlemlenemez. Kesinlikle filtreli güneş gözlükleriyle izlenmelidir. Ay tutulmasında filtreli güneş gözlüğü gerekli değildir. Güneş tutulmaları için gereklidir. C seçeneğinde görsele göre ayın en yüksekte olduğu anda dünya, güneş ve ayın aynı doğrultudadır. Evet, tam tutulmanın gerçekleştiğinde bu üçü de aynı doğrultudadır. D seçeneğinde yıl içinde her ay gerçekleşen bir olaydır. Her ay gerçekleşmez. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Görseldeki gibi güneş, dünya ve ay doğrusal bir konuma geldiklerinde gerçekleşen olay ile ilgili olarak yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? Bize yukarıda ay tutulması gö- gösterilmiş görselde.
Birinci öncülde gece saatlerinde gerçekleşen bir tutulmalıdır. Ay tutulmaları gece gerçekleşir. İkinci öncülde ışığın doğrusal yayılmasının bir sonucu olarak gölge oluşumu gerçekleşir. Evet, iki tutulmada bir gölge olayıdır. Güneş tutulması da ay tutulması da. Üçüncü öncülde dünyanın sadece güneşe bakan kısmındaki insanlar tarafından gözlemlenebilir. Hayır, güneşe bakan değil, e, gece, geceyi yaşayan e, kişiler gözlemleyebilir. Yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Aşağıdaki üç gezegenin büyüklükleri, orantılı çizimler ve bu gezegenlerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre gezegenlerle ilgili olarak sıralamalardan hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Bize iki tane iç gezegen, bir tane dış gezegen verilmiş. Birinci öncülde güneşe yakınlık sıralamaları L, K, M şeklindedir e, diyor. Baktığımız zaman K Venüs, L de Mars olduğunu düşünürsek büyüklüğüne göre sıraladığı zaman e, K, L, M şeklinde gitmesi gerekiyor. O yüzden bu yanlıştır. Bu şekilde kesin sıralayamayız. İkinci öncülde büyükten küçüğe uydu sayıları sıralaması en fazla M'de, daha sonra K ve L'de olduğu söylüyor. Ama burada L olan bir Venüs olduğunu düşünürsek, K'yı Dünya olduğunu düşünürsek L'nin uydusu yoktur. Kesin değildir. Üçüncü öncülde yüzey sıcaklıkları sıralaması en fazla L, K ve M olduğu şeklinde söylüyor. Ama yine iç gezegenler arasında Venüs ve Dünya yaptığımız zaman e, bu sıralamada yanlış oluyor. Kesin bir bilgi olmuyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda iki gezegen kartı verilmiştir. Bu kartlarda iki gezegenle ilgili bazı bilgiler yer almaktadır. Ancak kartlarda gezegenlere ait özellikler bazıları yazılmamış, yerlerine A ve B harfleri yazılmıştır. Verilen kartlarla ilgili aşağıdaki değerlendirmelerin hangisi yanlıştır? Bakalım, Güneşi Satürn'den daha yakındır ve halkası vardır. Satürn'den daha yakın ve halkası var ise bu bir dış gezegendir. Ve bu Jüpiter olabilir. İkinci kartta uydusu vardır. Asteroid kuşağına en yakın iç gezegendir. O zaman bu Mars'tır. A seçeneğinde A yerine kızıl gezegen olarak ifadesi eklenebilir. Mars evet kızıl gezegendir. B seçeneğinde B yerine en büyük gezegendir ifadesi eklenebilir. Jüpiter en büyük gezegen, dev gezegendir. C seçeneğinde kartlarda bahsedilen gezegenlerin bir tanesi gazsal gezegendir. Evet, Jüpiter gazsal bir gezegendir.
D seçeneğinde birinci katta bahsedilen gezegen diğerine göre dünyaya daha yakındır. Ee, Jüpiter Mars'a göre daha yakın değildir. Mars dünyaya daha yakın bir gezegendir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda Güneş sisteminde bazı gezegenlere ait görseller ve bilgiler verilmiştir. Buna göre bu gezegenlerle ilgili yapılan sınıflandırmalardan hangileri doğrudur? En küçük dış gezegendir. En düşüğü, en küçük olanı Neptün'dür. Kızıl gezegen diye adlandırılan Mars'tır. En büyük gezegen olan Jüpiter'dir. Gazsal gezegenler bir ve üç demiş. Doğru. İkinci de uydusu olan gezegenler bir, iki, üç olarak verilmiş. Evet, hepsinin uydusu vardır. Doğrudur. Halkası olmayan gezegenler bir ve üç olarak verilmiş. İkisinin de halkası vardır. Yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki B seçeneğidir.